Peki Steam'in dolara geçmesi ne mi demek? Hadi anlatalım. Dolara geçtiği için artık bize özel lira fiyatlandırması puf olmayacak. Ve ayvayı yediğimizi fark ettik. Steam'in Cadılar Bayramı indirimi çıkacak. Alabildiğinizi alın bakın. Alabildiğinizi alın. Şaka yapmıyorum. Clans'ta Cadılar Bayramı güncellemesi gelmiş. O da bayağı güzelmiş. Aşağı link konum oyunu indirmek için. Yani isterseniz. Evet. Türk oyuncularının son kalesi ve son dayanağı da az önce dolara yenik düştü. Ben bunu niye bir şeymiş gibi söyledim? Bilmiyorsanız sizi şöyle alalım. Anlatalım. Steam az önce ve benim videoyu çektiğim bu tarihi düşünürsek yok ama. Geçen gece mükemmel bir haber verdi. Komik değil değil mi? Ne diyebilirim ki? Türk oyuncularına Allah sabır versin. İyi günler. Tek umudumuz PlayStation'ın yok olmamasıdır.